Lempuyang Tapınağı'nda, cennetin kapılarında pozlar için tam 2,5 saat bekledik.
Sıra bekleyeceğimizi bildiğimiz için sabah 5'te yola çıkalım dedik. Ama geldiğimizde gördüğümüz manzara. Saat 7'de orada olmamıza rağmen sıra numaramız 110'du. Girişte en az 2 saat bekleyeceğimiz söylendi. Biz de boş boş oturmayalım, tapınağın diğer yerlerini gezelim dedik. Lempuyang Tapınağı Bali'nin en kutsal tapınaklarından biri. Hatta dünyanın 6 en kutsal tapınağı arasında yer alıyor. Burada ciddi bir kıyafet kuralı söz konusu. Girişte mutlaka sarong giymek zorundasınız. Omuzlar ve sırt bölgesi de mutlaka kapalı olmak zorunda. Burada uygunsuz davranışlar, kötü sözler, yüksek sesle konuşmak da yasak. Baktık sıra çok hızlı akmıyor. Cennetin kapılarında vereceğimiz pozları deneyelim. Aralarından bir tane seçip yaparız dedik. Artık sıra 70'e gelmişti. Bize 40 kişi kalmıştı. Meğer 70 numara çok büyük bir Japon grubunun numarasıymış. Yaklaşık yarım saat onların pozlarını bitirmesini bekledik. Son yarım saat, Ulaş'ın takati tam bitiyor derken sonunda sıramız geldi. Ve işte o an. Agung Yanardağı'nın manzarası eşliğinde cennetin kapılarında verdiğimiz pozlar. Sizce 2,5 saat bu sırayı beklememize değmiş mi?
Siz olsanız bekler miydiniz?